Keeper oyununu oynadım ve büyük keyifle bitirdim. Oyunda her şeye dönüşebiliyoruz dostlarım. Bazıları keyif verirken bazıları da sıkabiliyordu. Oyun 4 chapter'dan oluşuyor ve 4 chapter'da da farklı dönüşümler oluyor. Ama asıl olaylar hepsini anlatacağım sizlere. İncelemeye geçmeden önce 1000 abone hedefimiz var dostlarım. Bu hedefe bana destek olursanız gerçekten mutlu etmiş olursunuz. Bu dipnotu paylaştığımıza göre ve sizler de desteklediğinize göre incelememize geçelim o zaman. Buyursunlar. Spoiler olmaksızın hikayeden birazcık bahsetmek isterim. İyi hoş aga biz deniz feneriz fakat niye yürütüyoruz bu deniz feneri derseniz aslında hikaye buna bağlanıyor. Güçlü bir ışık süzmesi gibi bir şeyiz neticede. Işığız ama büyülü versiyon gibi düşünün. Bir hedef var, dağa çıkıp ölmüş bir güçlü ışığı uyandırmak amacımız. Tabii ki bazı zorlukları da göğüs germek lazım bu macerada. Bu yüzden her chapter'da ayrı ayrı dönüşüm ile o dağa doğru ulaşmak istiyor. Ana amacımız odur. Tabii bunu yalnız başımıza yapmıyoruz dostlar. Bir nevi iki tane kuş var ve oyun boyunca puzzle ve diğer engellere karşı yardımcı oluyorlar. Ve bu maceraya da başlamış oluyoruz. Tabii ki bunu duygusal bir şekilde de anlatıyor. İşte bazı doğa olaylarla falan karşılaşıyoruz, yıkılıyoruz, tekrardan kalkıyoruz ama pes etmeyi bilmiyoruz. Bu kısa yapımda bunu anlatmak istiyor aslında bizlere. Ana hikaye max 4 saat olmak üzere ve her şeyle birlikte bitirmek isterseniz de max 5 saatte de oyunu bitirebiliyorsunuz dostlar, bilginize. Tabii ki ana hikayemiz bu şekildedir. Spoiler olmaksızın sizlere anlatmak istedim. Oyun Deniz Feneri ile başlayıp 24 mekan değişikliği ile maceraya aktık kendimiz. Deniz Feneri versiyonu oynarken koşabiliyoruz. Koşmayı nasıl yapıyoruz derseniz aga yengeç gibi ayağımız gibi 3 bacaklı halimiz var. Koşuyoruz, yürüyoruz, puzzle çözüyoruz, tırmanıyoruz, ışık tutabiliyoruz, etraftaki nesneleri görebiliyoruz, karanlık yerlerde kendimizi yol açabiliyoruz, puzzle'lar çözüyoruz. Bu arada puzzle'lar gerçekten harikaydı. Zor mu derseniz puzzle'ları yok değildi bence. En azından benim için bir puzzle'cık. Öyle diyeyim sizlere dostlar. Ama temaya göre puzzle'lar şekilleniyordu. Bu her chapter'da böyle bu arada. Tabii ki bu da büyük keyif veriyordu. Yani ana amacımız ilerlemek ama bir yandan ilerleyişimizi puzzle'larla ilerletmek. Ya ben sevdim tabii ki bu olayları dostlarım. Ki sevmemin asıl amacı da şu. Mekan tasarımı, motifler, etrafı çok iyi tasarlamışlardı. Harikaydı yani resmen. En azından ilk chapter'a göre bunu söyleyebilirim. Özellikle favori bölgem ay, güneş, toprak gibi elementleri etkileşime geçip puzzle'ları çözdüğümüz yerde. Bir tane ölmüş bitmiş bir fener vardı. Onu hayata döndürmek için bu 3 tane elementi tekrardan hayata döndürmekti. Tabii ki bunu puzzle'ları çözdüğümüz sekanslarla yapıyoruz. Bu kısım kesinlikle çok iyi bir şekilde hikayede yedirilmişti ve beni benden almıştı dostlarım, öyle söyleyeyim. O kadar bağladı beni yani Chapter 1'deki bu oynayışımız. Ve genel olarak ilk chapter'daki olaylarla birlikte maceraya atıldığımızda gerçekten büyük keyif aldığımı söyleyebilirim. Yani en azından sıkmadı beni. İlk chapter'ı bitirdikten sonra bir kaza sonucu Transformers misali suya düşüp birden tekne oluyorduk. Tekne işi güzel, hoştu, kullanması vesaire bayağı iyiydi. Hız yapıyorduk, dalıp çıkıyorduk, puzzle'lar çözüyorduk. Ama etraf ne kadar iç açıcı güzel bir mekan tasarımı olsa da çok karışıktı maalesef dostlarım. Her yer her yere benziyordu. Doğal olarak ben de tekne sekansını güzel bulup ama etraf karışık olunca bu kısmı hemen geçeyim diye dua ettim resmen. O kadar sıktı yani dostlarım bu kısım. Ya labirentteymişim gibi hissettirdi resmen. Ama çok da beğenmedim genel olarak, onu söyleyeyim yani. İkinci chapter benim en sevmediğim chapter'lardan bir tanesi oldu. O yüzden tekne ne kadar güzel olsa da o etrafın karışıklığı beni benden alınca maalesef çok fazla da keyif alamamıştı bu kısımda.
Asıl en güzel hızlandığım ve çabuk kıvrak hareketlerle çıktığımız yere geliyoruz. Oyunda Beyblade ve Sonic karışımı bir şey olduk dostlar. Hızlanıyoruz, boost alıyoruz, bazı engelleri aşıyoruz. Engelleri aşarken de tabii ki görsel şölenlerle renklerin yoğun olduğu mekana gidiyoruz. Eğer ışığa ve karşı veya herhangi bir şekilde renklere karşı bir hassaslığınız varsa dostlarım şu dakikaya gidebilirsiniz bilginize. Önden uyarayım dedim. Evet dostlarım, sanki bir portaldan geçiyoruz hissi verip bol bol renkli bir mekandan geçip gidip duruyoruz. Tabi bunu çok güzel bir şekilde rastgele yapmıyor. Hikaye yediriş şekli bu şekilde. Ama iç açtı resmen lan. Bildiğin o renk şölenleri yaşıyorum. Beyblade'de akıyorum. O hortum gibi yerden geçiyorum. Sanki bir yerlere portallıyormuşum gibi bir yerden bir yere gidiyorum. Yani mekanlar, motifler, ışıklandırmalar, o hızlandırma hissiyatı. 3. chapter'daki o eğlence hissiyatı gerçekten çok güzeldi. Hani renk tasarımları çok güzel, paletleri çok güzel kullanmışlar. Yani bildiğin içimi ferahlattı yani bu 3. chapter'da. O yüzden en favori kısmım bu kısım oldu. Gerçekten sevdim. Gelelim son sekansta ne yaptık dostlarım. Pterodaktil karışımı gemi ve deniz feneri falan oluyoruz. Aslında tüm chapter'da dönüştüklerimizde son kısma gelip macerada son buluyoruz. Ama bayağı güçlü bir şekilde ilerliyoruz ve duygusal şekilde de bitiyor tabii ki oyun. O doğa sağ salim bir şekilde ulaştık ve o ölü ışığı sonunda uyandırdık ve mutlu sona ulaştık dostlarım. Ama ne şekilde ne zorluklarla uğraşıyoruz ve neler yaşıyoruz bunları spoiler olmaksızın sizlere anlatmış oldum. Ama asıl temelimiz bu. Ben gerçekten oyunu çok sevdim dostlarım. Evet, kısa ve öz bir şekilde dostlarım 4 saat deneyim sonucunda oyunu oynadım ve sizlere anlatmak istediklerimi de anlattım. Umarım izlerken de sizler de keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız like ve yorum atarak belirtirseniz çok mutlu olurum. Şimdiden teşekkür ediyorum ve sizlere de seviyorum. Kendinize çok iyi bakın, oyunda kalın, bay bay. Başka videolarda görüşmek üzere.